Allah'ım.
Beni karşılamayan bir yakın arkadaşlar düşünün.
kırk yıldır İstiklal'de gezerim. İlk defa böyle bir yere geliyorum.
Öğlen namazına mı denk geldik? Ne oldu? <laughs>
Mekan çok güzeldi ama <laughs> şutlandık.
Mekan bizi kovdu. Oha, çok güzel. Galata'ya çıkmıyorum. Çıkmak yok.
Aa, pazar bugün. Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben şu anda Sirkeci durağındayım Marmaray'ın. Eminönü'ne geçiyorum. Ecem'i alacağım. Bugün Bursa'dan Ecem geliyor. Onun için ayrı heyecanlıyım ama ben iki sene üzerine sanırım ya da daha fazla mı? Geçen sene bindi mi bilmiyorum ama Marmaray'a aşırı tav oldum. O hareketler falan neydi öyle? Keşke yanımda birisi olsa da böyle Reels çeksek. Aşırı cool Reels'lar çekilirdi orada. Şimdi yolumu da çok bilmiyorum ama gidiyorum işte denize doğru. Çünkü Ecem Budo'yla geliyor. Şimdi onun gelmesine beş dakika var. Böyle bir yürüyelim. Hava da birazcık kötü. Umarım güzel videolar çekebilirim bugün. Ama bugünü çekmek istiyordum. Hem bana anı kalsın hem de sizlere son günümü paylaşmak istiyorum. Çünkü yarın dönüyorum artık ve bugün Ecem geliyor. Yani bugünü muhakkak çekmem gerekiyordu. Arkadaşlar bu arada İbo geldi.
Aa, şaka yapıyorsun.
<laughs> Ben kahvaltı yap- yapmadım yani. O yüzden bir yerlere götürecek. Kahvaltı yapacağız. Ecem'in gelmesine daha var. Normalde yirmi geçe geliyordu. Şu an kırk geçiyor.
Ben ne yedim kahvaltıda? At gibi yulaf yedim.
Neydi?
At gibi.
Öf.
Balık oldu falan yok.
Arkadaşlar bu arada Marmara'ya çok yükselmemin sebebi belki de sürekli o on sekizde Sultanbeyli otobüsleri de olabilir. <laughs> Ama çok güzeldi. Böyle koltuklar falan ısıtmalı gibiydi.
Lan oğlum yok değil, öyle bir şey yok, sallama. İnsanlara yanlış bilgi veriyorsun.
Ama bak ama baktım yanımdaki şey koltuk da böyle sıcacıktı.
Tamam, birisi osurmuş gitmiş.
<laughs> Ama değildi bak, diğer koltuklara da baktım diyorum.
<laughs> Yapma şunu ya. Tamam, bunu önce Google'dan araştırmamız lazım. Ya insanlara yanlış bilgi veremeyiz.
Ya şu Sirkeci'ye bakın ne kadar güzel ya.
<laughs> Oğlum sen Arap turist misin ya? Vallahi İstanbul.
Arkadaşlar çok güzel. Şuraya bak. Bura ne? Fransa mı bura?
Burası Samandıra.
<laughs> Bir tane de bomba olsun.
Ya. Vallahi.
Bir tane ay çöreği aldık. Bir tane böyle simit ama cevizli falan değişik. İki çay. Bir tane de bomba. Toplam otuz lira yakın bir şey tutuyor. Mekan burası. Nasıl?
Baktın mı?
Cevizli simit güzel mi?
Güzel, normal simit de.
Arkadaşlar çok güzelmiş ay çöreği. Buna da şans verebilirsiniz ama bunun tanesi yedi T L. Allah'ım.
Beni karşılamayan bir yakın arkadaşlar düşünün.
<laughs> Dur.
Tamam.
Allah'ım hala inanamıyorum ya. Ecem Bayraktar. Şimdi neredeyiz? Birazcık bugün sen konuş.
Ne konuşayım?
Ben bu videoları izlediğimde böyle anı kalsın bana.
Ya biz neredeyiz hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Vapurdan indim bir yerlere gel.
Üzdü.
Eğer öyleyse buraya boşuna yürü.
Gerçekten.
Olsun, yürüyüş yapmış oldum.
Olsun, buralar çok güzel yerler. Arkadaşlar <laughs> Yerebatan sarnıcına girecektik ama böyle bir şey yazıyor.
Gözyaşım pıt.
Asıl giriş burada değilmiş ama bir bakacağız. Arkadaşlar Ayasofya'ya geldik biz de, bari yere batana giremedik.
Bak.
Arkadaşlar camiye girdik.
Eskiden buradan giriş yapıyordun
Camiye geliyoruz.
Ne?
müze tarafına.
Evet, insanlar her yeri çekiyor, her yeri Ayasofya zannediyorlar ama asıl yer burada değil arkadaşlar.
Yok.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
<laughs>
Biz biliyoruz, bilmiyorlar. Giremiyorum.
Kapşonum var falan.
Tamam toparla at kapşonu.
Aa, o kadar mı?
Oğlum camiye giriyorsun.
Söyleyeceklerim bu kadar. Hı. Oha, oha, çok güzel oğlum burası.
Oo.
Ben sonrası ayakkabıları çıkartıp devam ettim
Bundan sonra
Biz ayakkabıların çıkarıldığı yere kadar gidelim bence.
kısımlar. Bence de.
Sonra dönelim.
yani aslında asıl olay o tarafta da öğlen namazına mı denk geldik? Ne oldu? <laughs> Niye böyle oldu? Milattan önce iki bin yılında bizim Hüseyin Usta yaptı bunları.
Burası tarih. Tarih, tarih. Buralar tarihtir. Gene nerelere gidiyoruz Mücahit Bey?
<laughs>
Nerelere götürüyorsunuz beni?
Şimdi Galata'ya çıkıyoruz ama bunu fünikülerle yapacağız. Galata'ya
Çıkmıyoruz. <laughs> Çünkü öyle bir şey yok daha.
<laughs> yok.
Buraya bir
Yok, bizde yok.
Ha, geldi mi? Öbür tarafa mı bineceğiz? Biz... Bu gidecek, geri mi gelecek?
Yok buradan bilmem.
Arkadaşlar bir Galata anısı olarak biz her seferinde şuradan ananas alıyoruz.
Hangi her seferinde bilmiyorum ama evet alıyoruz.
<laughs>
Galata'ya çıkmıyoruz. <laughs> Çıkmak yok.
Şimdi şu sokakta herkesin olduğu gibi fotoğraf çekindik. Biz de üçlü çekinebilmemiz için şu çiftle anlaştık. İbo onları çekiyor, onlar da bizi çekti.
Onlar bizi çekti. Onlar bizi çekti, biz onlar.
<laughs> Burası nedir? Varuna Gezgin.
Bir Allah bir yere gidiyoruz.
Oo, nasıl bir yer burası böyle?
Yoo.
Bu neymiş böyle bura?
Nerelere geldik biz?
Üst tarafa bak.
Aha.
Nasıl bir yere getirdin İbo'cum bizi böyle?
Parmağım.
kırk yıldır İstiklal'de gezerim. İlk defa böyle bir yere geliyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim, istesek bulamayız böyle bir yer ha. Burası çok iyi. Oo, arka planı da güzel. Aa, mekan da güzel duruyor. Işık mışık da çok güzel Ece.
Biz güzeliz de.
Arkadaşlar Varuna Gezgin'deyiz. Şöyle menüyü de size göstereyim. Mekan şu an çok güzel.
Sen nasılsın?
Arkadaşlar mekan çok güzeldi ama
Mekan bizi kovdu.
<laughs> şutlandık. Mekanın lokasyon falan çok güzeldi ama biz pizza yemek istedik. Diğerleri çünkü çok normaldi.
Usta gelmemiş.
Aynen, ama usta gelmemiş. Biz de kalktık.
Ya o pizza ustası bu videoyu izliyorsa umarım izliyordur. Kalbim kırıldı be abi.
Neyse, işin özü biz sahibi pizzacıya gidiyoruz.
Sen kaybettin Varuna.
<laughs>
Varuna Gezgin.
Mekanın adını unuttum ama o. İnşallah pizza vardır. Pizza varsa oturalım.
Bugünkü pizzacıyı bırak, yere batan sarnıcını kapattırdın ya.
Bak ama benim şansım yoktur dedim.
Arkadaşlar <laughs> başka bir pizzacıya geldik, kapalı. Neyse, İbo'da yemek yerleri tükenmez. Bir sonraki pizza lokasyonunda <laughs> görüşmek üzere.
Bunu da Google'dan bulacağız artık.
<laughs> Arkadaşlar Salt Beyoğlu'na giriyoruz şu anda. İnşallah bu sefer bir yere girebiliriz.
Aşı gerekiyor.
Ben giriyorum.
Ben de girebiliyorum.
E git.
<laughs> Ya of İbo ya.
Benim de şeyim var.
Bay bay.
İbo'nun aşısı olmadığı için arkadaşlar giremiyoruz.
Bu konu hakkında yorum yapmıyoruz.
<laughs> O kapalı.
İbo'yu aşağıda sevebiliyor muyuz?
<laughs> Normalde size burayı gösterecektim ama aşı gerekiyormuş.
Hayır abi, öyle bir şey yok ya.
Aa, hadi evet buraya girelim.
Antoine, evet. Arkadaşlar Antuan Kilisesi. Umarım burada da aşı maşı şey olmaz. Nasıl bir yer sence? Güzel mi?
Güzel bence.
Değil mi? Farklı bir şey. İçeriği bir de gör. İçeride sanırım çekilmek yasak ama çekeriz.
Yo abim çek.
Evet. Aa, pazar bugün.
Bizim pazar ayini var, unuttuk biz bugün.
<laughs>
Geç kaldık işte.
Arkadaşlar şimdi böyle asansörlü değişik bir yere geldik. Şimdi inşallah bugün pizza
Pizza yiyeceğiz inşallah.
Ya bu sefer zorlamayacağız pizza diye, ne varsa Allah ne verdiyse.
yiyeceğiz. Aynen, artık yeter.
Misafir artık umduğun değil bulduğun yer abi.
<laughs> Ama ben ümitliyim ya bu sefer.
Ben de ümitliyim nedense. Genelde böyle random şeyler daha güzel oluyor.
Aynen.
Ah.
Ama bu hani aşırı random arkadaşlar.
Yolda gördük bildiğimiz yere. Baktık o terası var. Aa, yemek var.
Ah.
Pizza yazıyordu. <laughs> Benim gördüğüm tek şey oydu.
Güzel var.
Pardon.
Ben de kapı kendiliğinden açılıyor.
O manzaraya bak.
Dayandım.
Pizzamız geldi. Şu anda çok güzel kokuyor. Görünüş olarak bu şekilde. Ama böyle çok şey gibi değil mi? Oyun hamuru gibi değil mi renkleri falan?
Biz nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar mekandan çıktık biz. Pizzalara yorumlarınızı alayım.
Yani karın doyuruyor.
Ortam. Haç geldi diyor yani.
Aç, açken yenir.
Manzara çok güzeldi ama pizza için gelinmez yani.
Fiyat iyi.
Gerek de yok yani.
Kanka şöyle bir şey var.
Evet.
Şimdi baktığında e, adam bunun üzerinde bir fiyat istedi mi? Bu yaptığı ürünün üzerinde bir fiyat istedi mi?
Evet.
Bence hayır abi. Domino's'ta pizza yemek istesen daha pahalı.
Evet. on liralık pizzayı da şey.
Lan oğlum bu ne yapıyor lan?
Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Buraya girmek yasak.
Hansel and Gretel'in çikolatalı bir şeylerine gidiyoruz.
Hansel and Gretel.
Bak gidince görürsünüz.
Çok güzel bir mekan. Instagram'dan baktık. Zaten Ecem çok merak ediyordu. Şimdi oraya gidiyoruz. Size de orayı göstereceğim. Hatta belki bir Reels falan da çekerim yani. Öyle güzel bir mekan yani.
Öyle gözüküyor. İnşallah değeri de öyledir. Gerçeği de öyledir.
Ama böyle küçücük bir dükkan çıkıyor.
Küçükmüş zaten.
Aman bu neymiş? Bir de yolumuzu da değiştirdik.
<laughs> Bu muymuş falan. Tahmin ettiğimizden küçükmüş. Ama gene de sevimli.
Evet ama içerisi o kadar çok böyle çikolata şeker kokuyor ki yani burasının yani koklaya koklaya geldi. Arkadaşlar Cafe Nero'da yer bulduk. Starbucks'ta hiç yer yok. Şimdi Nero'nun içerisine girip kahve alacağız. Ecem'i de orada bir masa bulduğumuz için oraya kilitledik. İbo ile şimdi gidiyoruz. O ne kadar güzel lan. Ben ilk defa Cafe Nero'dan içiyorum.
Small Merhaba.
Işık çok güzel ya, şuraya bak. Arkadaşlar Nero'dan çıktık.
Normal.
Şimdi şu Hans and Gretel oraya gidiyoruz.
Çocuk musunuz lan?
İçerisi çok güzel ama kokuyor.
Çocuk musunuz lan siz? beş yaş grubu için öneririm. üç beş yaş grubu izleyicilerimiz gelebilirler.
Evet içerisi içerisi full çocuk bu arada.
Anneniz de babanız da tabii belli.
Squid Game, Squid Game. Aha beyaz minibüs. Oo evet Ecem burayı Reels ekleyebilirsin, çok güzel.
Devamında ben yapıyorum. Görüşmek üzere.
Gecenin devamında bakalım biz var mıyız?
Şimdi Kadıköy'deyiz. Bir yerlerde oturacağız çünkü artık son akşamım. Belki son akşamım ama belki bir hafta sonra tekrar İstanbul'da olabilir. <laughs> İbo'ylayız. Ecem dediğim gibi yolcu ettik.
Merhaba.
Oturduğumuz mekanda görüşürüz. İnşallah bir yerler bizi alırsa.
Later.
Arkadaşlar mekandan çıktık.
Aa yazıyormuş lan. Küçücük bir şey yazıyormuş orada.
Şu Revolt Pub.
Kahve içtik ya, bir şey yapmadık.
İçeri hiç çekme şansım olmadı çünkü gerçekten çok kalabalık, çok böyle sıcak bir ortamdı yani. Hani orada bön bön de insanları direkt çekemezdim. Çok güzel mekandı. Gelebilirsiniz bence Kadıköy'de.
The next morning.
Arkadaşlar İstanbul serüvenimiz burada şu anlık sona eriyor. Umarım keyifli bir seri olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Artık ben uçağa biniyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.